Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Gökberkdemirci ve çok sevdiği sevgilisi Özgeyağız muhteşem pozlarıyla hayranlarını çok sevindiriyorlar. Özge ve Gökberk aşkı günden güne büyürken güzel çiftimizden en kısa zamanda güzel haberlerin gelmesi dileğiyle. Birbirine çok yakışan uyumlu çift şahane görüntüleriyle karşımıza gelmektedir. Çok mutlu görünen Özge ve Gökberk bu güzel anlarını bizimle paylaşan güzel çift her zaman gibi muhteşem görünüyorlar. Tatilini birlikte geçirmek isteyen aşıklar bu güzel beraberlikleri dileriz ki sonuna kadar sürer. Güzeller güzeli Özgeyağız ve yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en güzel resimleri ve birlikteliğini gösteren paylaşımları için takipte kalmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.